Yeni videodan herkese merhaba.
Baba.
<laughs> Sen de merhaba de.
Merhaba.
Botlarını şimdi göstermek ister misin?
Bakayım.
<laughs> Aferin sana. Evet, bugün yağmurlu bir İstanbul günü, on altı Ocak iki bin yirmi dört Salı günü. Biz çıktık Bulut'la beraber, okulu var bugün. Evde bir video çekmeye çalıştım ama, e, hava yağmurlu da olduğu için aşırı karanlık. <laughs> O yüzden çok kötü çıkmıştı. Şimdi tekrar bir merhaba demek istedim.
Merhaba.
<laughs> Bulut okula gideceği günler böyle çok mutlu oluyor. Hazırlandık, çıktık dediğimiz gibi, e, okula gideceğiz.
Ben bugün demir adamım.
Etkinliklerimiz var. Demir adam, Iron Man. <laughs> Tamam oğlum.
Suya basma anne.
Okula gideceğiz, etkinliklerimizi yapacağız. Sonrasında eve döneriz. Çünkü yağmurlu bir günde çok İstanbul'da yapılabilecek bir şey yok.
Ben bu suya
Açık zaten anneciğim, gel. Yan kapıdan çıkıyoruz. Her zamanki gibi ben açayım anne. Ben açayım anne. Neyse, daha fazla ıslanmadan ben telefonu hemen kaldırıyorum. <laughs> Suda yağmur botlarım var nasıl olsa.
Anne ben kocaman suda zıplamak istiyorum.
Ne? <laughs>
Biraz kocaman suda.
Tamam.
Acaba bunda kocaman su var? Yok mu ya? Aa, bunda da yok, bunda da yok. Bunda da yok. Bunda da yok, bunda da.
Kuşları kovalıyor. <laughs>
Anne şunları atayım mı taşları?
Neyleri anneciğim?
Yağmurları.
Ha, yağmurda zıplamak istiyorsun öyle mi?
Hı hı.
Ama orası biraz çamurlu olduğu için ayağın kayıp düşebilirsin. Tamam mı?
O yüzden buradan mı atayım?
Evet, buradan atabilirsin.
Ay gel.
<laughs>
Gelmedi ama buraya çok küçücük var.
Evet, burada az su varmış gerçekten.
Çünkü burası...
Tavukları gördün mü sen orada?
Aa tamam.
<laughs>
Evet, korkuttum anne.
Korkuttun mu?
Evet.
Yemek yiyorlar galiba anneciğim.
Yemek bulmaya çalışıyorlar.
Orada yemekleri var galiba onların. Bak yiyorlar.
Öbür tavuklar da o taraftaymış.
Hı hı. Bulut'un okulunun hemen yanında böyle bir <laughs> tavukları besledikleri yer var.
Ay bir tanesi oraya çıkmış.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
Şu çocuğa bakar mısınız? Okulda her seferinde ikram günü olmasına rağmen illaki bir pideciye uğrayacak. Sonrasında böyle pide, açma, poğaça bir şey aldırtacak. Öyle eve gidecek. Gel karşıya geçelim yaya geçidinden. Bulut'cum. Karşıya geçeceğiz ya anneciğim.
Aa.
Aa, bıraktın gidiyorsun yine beni. Hadi gidelim. Geldik ve telefonumun hafızası dolmaya başlamış, uyarı verdi şu anda kamerayı açınca. Ee, şöyle ki bir geçiyordu biz eve geldiğimizde Bulut çok uykum var anne ne olur beni uyut dedi. Normalde gündüz uykusu uyumuyor biliyorsunuz. Şu an uyuturken bayağı bir tedirgin oldum. Çünkü biliyorum ki akşam uykusunu bu sefer uyumak istemeyecek, geç yatmak isteyecek ama öyle söyleyince de dayanamadım. Onu öğlen uykusuna yatırdım. Akşam menüsünde etli nohut yapacağım, pilav yapacağım, salata yapacağım. Şimdi mutfağa gireceğim ve hemen hızlı hızlı onları yapmaya başlayayım. Bulut uyanana kadar onları yapabilirsem en azından Bulut uyandığı zaman da onunla vakit geçirebilirim. Onunla bir şeyler yapabilirim. Bir de belki Ramazan içinde bir bisküvi pastası yaparım. Öyle saat iki, yani bir saat üçe kadar bunları halledersem eğer sonrasında süpürge falan açacağım. Günlük ev işleri, koşuşturma. Ya Bulut'un kursunun sabah olması bir yandan çok iyi oluyor. Hani kahvaltıyı yapıyoruz, direkt çıkıyoruz ama e, işlerimin hepsi öğleden sonraya kalıyor ve ben öğleden <laughs> sonra iş yapmayı çok seven bir insan değilim. Kalkar kalkmaz böyle bütün işlerimi bitireyim on bir on ikiye kadar. Sonrasında rahat edeyim isteyen bir insanım. Yemeklerimi de sabahtan yaparım. O yüzden çok böyle hani akşam insanı değilimdir, sabah insanıyımdır. Erken kalkayım, yemeklerimi yapayım. Hatta yani sabah ben yedide kalktım, nevresimleri değiştirdim, bulaşık makinesini boşalttım falan. Böyle gündelik işlerimin bir kısmını sabahtan halletmiştim ama yemekleri yapamamıştım. Şimdi hemen hızlıca mutfağa geçiyoruz.
Saydım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört saklanmaya nöbet. Keşke de var burada.
Dur şöyle yapalım.
Hayır, onu kadar çekeyim.
Hı. Tamam hadi. Gel.
Ben
Sen mi saklanıyorsun? Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sobe. Saklanmayan ebe.
ben
Sobe, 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 sobe.
Sobe, sobe, sobe. Ben saklanıyorum.
Hadi saklan. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. İşte geliyorum. Yemekleri yaptıktan sonra hemen hızlı bir şekilde evden tekrar çıktık. Ee, evde eksikler vardı. Domates, salatalık falan yoktu kahvaltı için. Bulut da onlar olmadan kahvaltı yapmayı çok sevmiyor. Zaten peynir gibi şeyler de tüketemediği için, e, biraz da bizimkisi zorunluluk gibi oluyor. E, o yüzden hazırlandık. Şimdi Ramazan'ın da işten gelme saatleri eğer mesai kalmazsa markete gidiyoruz. Hem eksiklerimizi alacağız hem Ramazan mesai kalmazsa onunla buluşur.
Ne market mi?
Beraber geri döneriz. Evet, markete de uğrayacağız anneciğim.
Aa, yaşasın.
<laughs> Ne oldu? Neden mutlu oldun bu kadar?
Çünkü domates salatalık.
Efendim?
Çünkü domates salatalık.
En sevdiğin şeyler değil mi?
Evet.
Acaba babam mesaide mi?
Mesaide değil o. Onun, o çıktı şimdi ne yapıyor ya, biz gidelim göreceğiz.
Peki hadi öyle olsun bakalım. Afiyet olsun.
Nam nam.
<laughs> Evet, marketten geldik. Sonrasında akşam yemeğimizi yedik. Bulut'la da biraz oynadık. Onu uykuya yatırdık. Hatta ben içeriye geleli de biraz oldu. Ee, Netflix'te ne izlesek diye bakıyorduk. Doğu Ekspresi'nde Cinayet gelmiş. Ben de bu filmi merak ediyordum açıkçası. Gilmore Girls'te çok bahsi geçmişti. Ee, izleyenler bilir. Hem kitabını okumak istiyordum hem de filmini izlemek istiyordum. Tabii bu filmin eski versiyonu da var bildiğim kadarıyla. Bu iki bin on yedi yapımıymış. Johnny Depp var başrolde. Ee, neyse. Biz filme başladık. Bayağı da sardı açıkçası. Bayağı da merak uyandırdı. Bu akşam büyük ihtimalle bu filmi bitirir. Öyle yatarım. Öyle bizden bugünlük de böyleydi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.